Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umarım ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah karşınızdayım. Evet, farklı bir ortam, farklı bir yer değil mi? Değişik. <laughs> Çünkü tatildeyim biliyorsunuz ki. O yüzden imkanlar nerede, nasıl el veriyorsa <laughs> öyle çekmeye çalışıyorum sizler için bunları. Yani mazur görün lütfen bunun için. Evet, günün mesajlarına geçelim. Sizlere aslında Manisa'dan sesleniyorum bu sabah. Spil Dağı'nın eteklerinden. Gayet güzel bir yer. Bakalım biraz burada kalıp daha tatilime devam edeceğim inşallah. Ama tabii aksatmak da istemiyorum. Ne günün mesajını ne bireysel danışmanlıklarıma devam. Yine buradan da olsa sizlere hizmete devam edeceğim. Çünkü biliyorum ki herkesin beklediği ve nasıl anlatayım? Çünkü bir alışkanlıklarınız oluştu artık ister istemez. Şimdi bir şeyleri yarım bırakmak tabii ki de olmaz. Özel zevkleriniz için bir şeyleri yarım bırakamazsınız. Çünkü neden? Bu benim işim. <laughs> Bu benim işim. Yani ben onu iş olarak gördüğüm için belki de sizlere de tabii ki hiçbir zaman eksiksiz sunmak isterim. Ve o şekilde de devam ediyorum. Elimden geldiği kadar yine videoda paylaşacağım sizler için. Ve videolarımı da çekeceğim yine, açılımlarımı da yine aynı şekilde özel danışmanlıklarıma da devam ediyorum. Çok fazla bir sıkıntı yok benim için. Aynı rutin devam edecek. Sadece ben başka bir yerde olacağım. <laughs> O kadar. Başka bir şey yok. Evet, hemen başlayalım bakalım. Bugünün mesajları neymiş sizler için. Siz de odaklanın bu arada. Sanırım şöyle gözüküyor. Evet, gayet güzel oldu. Çok düştü. <laughs> Evet, ben de biraz dinlenip hem tatil yapayım hem dinleneyim, aklımı toplayayım, biraz böyle kafamı toplayayım gibi <laughs> bir zaman geçiriyorum burada. Gayet güzel. Arkadaşlar bu arada akşam Kaçina'nın bir kartını paylaşmıştım Instagram'ımda. Muhtemelen gördünüz birçoğunuz. Evet, artık başlayalım yazmıştım.
Yani yavaş yavaş artık Katina'ya daha ağırlık vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Katina'yı biraz daha böyle biliyorsunuz önce zaten açılımında da söylemiştim, Katina'nın açılımında benim için gerçekten önemli bir deste demiştim ve böyle zamanını bekledim yorum yapabilmek için diye belirtmiştim orada. Evet, Katina gerçekten önemli bir destedir ve düzgün yorumlanması gerekir. Ben de her şeyi böyle tam ayrıntısıyla yaptığım için belki de bu zamana kadar çok fazla hep çalışmıştım ama çok fazla üzerine gitmemiştim. Şimdi artık tabii ki Katina ile de sizlere cevap olmaya çalışacağım. Katina destesiyle inşallah böyle ara ara onları da tanıtacağım size. Hangi kartın ne olduğunu, onların kartlarından da çekeceğim bazen. Mesaj olarak mesela işte günün mesajları, gecenin mesajları gibi onlardan da yardım alarak devam edeceğim inşallah. Bakalım. Sizler için iyi olsun. Herkes görüyor sanıyorum ki. Evet. Sarı ve pembe. Evet, hadi seçelim bakalım arabalarımızı. Herkes seçti mi? Sanıyorum seçti. Ben de bugün pembeyi seçeceğim bakalım. Evet, pembeyi seçmek istedim bugün. Şöyle koyayım. Küçük olunca burası da tabii ki yer bulamıyorum şimdi onları koymaya da. Evet. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Bakıyoruz hemen. Şöyle koyalım. Aa, çiçeklenen bolluk geldi. Dün de gelmişti bu kart. Bakın kartlar nasıl dönüyor, dolaşıyor. Hep aynı geliyor aslında ama hep birilerinin bunları yaşadığı için aslında kolektifte bu şekilde geliyor kartlar. Evet. Mavi seçenlerde çiçeklenen bolluk dedi. Evet, bugünün enerjisiyle çiçeklenen bolluk. Yani hayatınızda bir şeyin, bolluğun, bereketin çok fazla yavaş yavaş çoğalacağını ve çok fazla bereketli olacağını söylüyor hayatınızda. Bakın, çiçeklenen bolluk demek ve işlerinizde belki bir şeylerin değişmesi, önünüzün açılması, kısmetinizin değişmesi, ne bileyim enerjilerinizin değişmesi gibi durumlar söz konusu olabilir ama çok fazla böyle bollukla, bereketle artarak gidecek bir durumunuz söz konusu dedi burada sizler için. Evet, yalnız böyle bir Çok fazla bir emek harcandığını söylüyor. Bu konu her neyse emeğinizi çok fazla harcadığınızı ve çok fazla emek gösterdiğinizi söyledi. Burada ama emeklerinizin karşılığını alacaksınız dedi. Burada çapa kartıyla ektiğinizi biçeceksiniz ve sizin verdiğiniz o emek her neyse, işiniz mi yoksa ilişkileriniz mi, her ne hangi konuysa mavi araba, onunla beraber siz ektiklerinizi biçeceksiniz ve o emeklerinizin karşılığı size gelecek dedi burada çok net bir şekilde. Yalnız bir durumla ilgili yavaşlama dedi. Evet, bu durum belki de yavaşlamış olabilir. Ağır ilerleyecek bir durum dedi kaplumbağa ile beraber. Sizin beklediğiniz kadar hızlı olmayabilir bazı şeyler. Bunun için sabırsızlık çalıştırmayın lütfen. Ve niye olmuyor, niye olmuyor deyip ısrarcı tutumdan uzak kalmaya çalışın. Sizin için kıymetli olabilir bu süreç. Israrcı tavırlarımız biliyorsunuz ki maalesef biz ne kadar ısrar edersek o kadar bizden uzaklaşıyor. Şimdi yarasa kartıyla kıskançlık kem göz dedi. Siz mi çok kıskançsınız yoksa sizi mi çok kıskanıyorlar? Oraya kim nereye uyuyorsa o alsın lütfen. Şimdi siz de kıskançlık yapıyor olabilirsiniz. Eğer kıskançlık yapıyorsanız lütfen bunu yapmayın. Çünkü bu sizin önünüzü kapatmaktan başka bir şey olmaz arkadaşlar. Ve hep olumsuzluğa gidersiniz ve hep kötüye gidersiniz. Aranız hep bozuk olur eğer kıskançlık, gereksiz kıskançlık yapıyorsanız bunu yapmayın. Veya bir diğer versiyonda da sizi kıskananlar varsa bunlarla ilgili de evet yarasa, kem göz, kıskançlık dedi. Etrafınızda negatif enerjiler olabilir ve negatif enerji insanlardan uzak durmaya çalışın lütfen. Bu sizin için kıymetli olabilir. Sizi etkisinde bırakıyor olabilirler dedi. Burada bir uyarı geldi aslında kartlarımızdan. Ve çok güzel yükselmiş üstadlar geldi. Melek mesajınız güçlü, sevecen ve bilge ruhani liderler seni kolluyor, kolluyor ve sana yol gösteriyor dedi. Evet, yükselmiş üstadlar sizinle olduğunu söyledi burada aslında. Çok güzel, bu kart çok sık gelmez. Bu son zamanlarda çok gelmeye başladı arkadaşlar. Siz de fark ediyorsunuzdur. Yükselmiş üstadlar gerçekten üstad olanlar, ruhani liderler sizin koruyup kolladıklarından bahsediyor. Spiritüel alanınız gelişmiş veya yüksek olabilir ama çok üst kademelerden korunuyorsunuz, merak etmeyin. Bu arada sabah açamıyorum kendime. <laughs> Aranızda büyük çekim var dedi. Aşk kartınız bugün. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanıza gerek yok. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınızı aslında size bazı manevi dersler vermek için de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük bir çekim hissi olur dedi. Evet, sizi geliştirmek ve kendinizi geliştirmek için.
De ruh eşleri hayatımıza girer diyor burada. Evet, sizler için de belki de işte o boyutunuz, ruhsal farkındalığınız arttığı zaman sizin hayatınıza tekamül edebilir o kişi dedi. Evet, mavi araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Şöyle koyabilirim. Evet, şimdi sarı arabayı seçelim. Ben bugün pembe seçmiştim sanıyorum. Sarı arabayı seçenler, sizin mesajınız neymiş? Takdir. Bakın enerjiler dönüyor dolaşıyor. Hep aynı genelde durumlar veriyor. <clears throat> Evet. Sarı arabayı seçenler, bugünkü enerjiniz takdir dedi. Bir konuyla ilgili takdir edilmek veya ödüllendirilmek veya nasıl diyeyim, hani böyle kazanmak diyeyim. Yani bir durumla ilgili yaptıklarınızdan dolayı belki işinizle ilgili olacak. Bu takdir ediliyorsunuz. Belki kariyer atladınız, başarı sağladınız, istediğiniz yere geldiniz. Bu da bir ihtimaldir. Onun için takdir edilmiş olabilirsiniz. Bir şeyler sunulmuş olabilir size. Veya ikili ilişkilerinizde bir şeyleri başarmışsınızdır ve artık hani istediğiniz gibi gidiyordur durum, düzeltmişsinizdir, kendi lehinize çevirmişsinizdir. Bu da takdire şayan bir şeydir. Bu da takdir edilir. Sizde de hangisi varsa ona uyumlanın lütfen. Hangi durumunuza el veriyorsa onları kabul edin. Evet, bir konuyla ilgili takdir edildiğinizi ve başarı sağladığınızı söylüyor burada net bir şekilde. Ama bir suçluluk duygusu duyan birisi var dedi. Belki size yaptıklarından, belki de şimdi bu iki taraf da olabilir, ikiniz de olabilirsiniz. Size de yapılıyor olabilir, yani size yapmış olduğu durumlardan dolayı bir vicdan azabı, suçluluk duygusu çeken biri olabilir. Ya da siz bir şeyler yaptınız ve bu suçluluk duygusunu duyuyor olabilirsiniz. İki tarafı da düşünün. Ama diyor ki burada da kart sağduyulu kalın, dileğinizin gerçekleşmesi diyor. Sakın fevri çıkışlar yapmayın diyor. Fevri çıkışlar sizin zararınıza olacaktır. Sağduyulu kalmaya çalışın ve lütfen endişe ve korku asla çalıştırmayın hayatınızda. Önünüzü kapatan en büyük engellerden bazılarıdır onlar zaten. Ve size çok sadık olan birinden bahsediyor. Köpek kartıyla geldi burada. Evet, köpek kartımın anlamı neydi arkadaşlar? Sadık. Koşulsuz seven ve yani hiçbir şekilde size ihanet etmemiş olan kalben sadık birinden bahseder. Siz belki öyle olduğunu düşünmüyorsunuz ama gerçekten sizi kalbiyle seven birinin olduğunu söylüyor. Siz belki sizinle oynayıp aldattığını veya ne bileyim eğer ex partnerlerinizse onunla beraber Belki de sizinle zaman geçirdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Hani bir hissiyatı yoktu, macera gibi düşünenleriniz varsa hayır, hayır lütfen o kişi gerçekten sadıkmış sevgisinde, söylediklerinde gerçek diyor. Kendinizi temizleyin dedi. Meleklerden arınmış olabileceğiniz her tür, almış olabileceğiniz her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını istedi. Evet, temizliğe gitmelisiniz. Beden ruh temizliğine gitmelisiniz. Meleklerinizden yardım isteyin ve o her türlü zararlı enerjiyi ortadan sizden çıkarmalarını isteyin dedi. Lütfen kendinizi temizleyin. Belki de blokajlarınızı temizlemeniz gerekiyor ki önünüzün daha iyi ve daha güzel, net açılabilmesi için kalanlar da varsa onlar da temizlensin. Bugün aşk kartınız eski sevgilin arayabilir dedi. Geçmişin kapılarını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı diyor. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjisini şimdi kucakla dedi. Bir de olumlaması var altında. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum diyor. Evet, aşk kartı olarak da eski sevgilin arayabilir dedi. Sarı arabayı seçenler de eski sevgililerden dönüşler olabilir. Evet, bir de bu dolunayla demiştik. Dönüşler biliyorsunuz ki dönüşler olabilir demiştik. Eskilerden dönüşler de ihtimal var demiştik. Evet, benim takipçilerimden de çok zor olan kavuşmaları diyeyim. Hani barışmaları zor olan birçok kişiden 2-3 gündür güzel mesajlar alıyorum. Siz de belki görüyorsunuzdur. Bazıları YouTube'a da yapıyor altına yorum. Hatta yayınladım dün bir tanesini. Öyle bir sürü mesajlar almaya başladım. Birçok kişi kavuşuyor aslında. Bu süreçte enerjiler onu hani imkansız olan kişiler bile birbirleriyle yine diyaloğa geçebiliyorlar. Ve çok güzel zaten evrende bunu veriyordu. Ama tabii bunu olması için ne yapmak gerekiyordu? Tabii ki sizin akışta kalabilmeniz ve sizin gücünüzü yükseltebilmeniz. İşte o güçlerini yükseltenlerde güzel dönüşler görüyoruz ve güzel dönüşler oluyor. Mesajlarıyla da bana bildiriyorlar. Ben de çok memnun oluyorum, çok mutlu oluyorum. 2-3 gündür güzel yani bu haberler. Mutlaka her bir gün siz de o mutluluğu yaşayacaksınız. O sürprizler ve o sizin de kapınızı çalacak. Ama enerjinizi tabii ki düzgün tutmayı başarabilirseniz. Yani bir şeyleri almayı becerebilirseniz. Maalesef ki gidip almalısınız. Size sunulan şeyi ayağınıza beklememeli, gidip almalısınız. Bunun için mücadele etmelisiniz. <laughs> Evet, inşallah daha güzel haberlere hep beraber. Çünkü herkes mutluluğunu hemen benimle paylaşmak istiyor. Ben de çok mutlu oluyorum bunun için. Sizlerle ben de aynen yaşamış kadar oluyorum o mutluluğu aslında. Evet, hepiniz için en güzel dileklerimi gönderiyorum sizlere. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, pembe araba. Bugünün bakalım pembe arabasında ne var? Seçenler bende de. Altın tutan erkek. Dün de sanıyorum bu çıkmıştı bende. Seçtiğimde.
Evet. Pembe arabayı seçenler altın tutan erkek dedi enerji kartı bugün. Evet, biliyorsunuz ki bu altın tutan erkek sizin için aslında maddi manevi her şeyi desteğini yapabilecek kabiliyette olan ve gayet böyle her konuda düzgün, güzel, otorite sahibi, işte etrafı çok geniş, birçok tanıdığı olan, birçok kişiyle muhatap olan, saygın, işte güçlü, karakterli birinden bahsediyor burada aslında. Evet ama kişi hiçbir size evet yardım etmek istiyor belki, her koşulda yanında olacağınızı belirtiyor. Kişi sizinleymiş zaten. Ama bu tabii ki nasıl diyeyim, ikili ilişki olarak algılamayın. O olmayabilir de ya da sizi gerçekten çok hani olmayacak bir şeyler olmuyor. Kabullenişe geçmiş birisi olabilir. Ama koşulsuz olarak bu yardımı ve bu sizin rahat yaşayabilmeniz için belki de bunları yapmak isteyen birinden bahsediyor burada. Ama sizden hiçbir beklentisi yok. Tamamen karşılıksız yapıyor bunları. Size her konuda destek verebilecek ve sizi zordan çıkarabilecek, hiçbir zaman zorda bırakmayacak bir eri enerji verdi burada. Dün de çıkmıştı sanıyorum ki o, yanlış hatırlamıyorsam. Biraz böyle kavgalı, sürtüşmeli, kaoslu bir dönem geçirmiş olabilirsiniz veya ilişkilerinizde aynen de bunu yaşıyor olabilirsiniz. Bir türlü böyle toparlayamıyorsanız eğer lütfen o durumu toparlamak için üzerinizdeki belki blokajları veya engelleri, negatif olan kişileri, onları uzaklaştırmanız gerekiyor etrafınızdan. Bu süreci geçmiş dönemde de yaşamış olabilirsiniz. Bir yeni başlangıç da olabilir. Burada 11 olarak geliyor. Geçmişte böyle bir dönem yaşamış olabilirsiniz. Yani hayatınız hep böyledir. Belki bir dönüşümü yaşadınız hayatınızda. Şimdi her şey tabii ki değişti. Bakın denge sonrası neşe dedi. Ekinoks kartı geldi. Evet, belki de hayatınızda bir şeyleri dengelediniz. Eskisi gibi değil artık hayatınız. Neyi nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Nasıl yönleneceğinizi, bunun farkındalığına varmışsanız eğer, tabii ki o farkındalıkla beraber birçok şeyi hayatınızda düzeltme imkanınız olmuştur ve olacaktır. Sakın bundan vazgeçmeyin, olur mu? Boşluk, hiçlik kartı belki de artık nasıl anlatayım, hayatınıza değil de, çünkü burada güçlenme veriyor gayet güzel ve güçlenme verdiği için burada şimdi bu hiçlik kartı belki de ilişkilerde artık böyle bir şeyleri boşladınız. Bakın hiç yok yani, hiçbir şekilde boş. Boş. Belki de ikili ilişkiler artık sizler için boş geliyor. Bu da çok fazla belki kırıldığınız ve yıprandığınız için istemiyorum artık hayatımda da aşk olmasın. Hayatımda da o duygular olmasın. Ne yapayım ben de onları yaşamayayım yani. Yapacak bir şey yok dediğiniz evreler veya süreçler gelmiş olabilir. Ama siz başarılı olarak Bir travmanın altından muhtemelen çıkmışsınız, kalkmışsınız, tekrardan canlanmışsınız ama başarılı da olmuşsunuz. Ve şimdi tabii ki bunları bu kadar başarmışken belki de aklınıza da diyorsunuz ki işte bu boşluk, hiçlik kartından anlatmak istediği şöyle de olabilir sizler için. Ben bu kadar zahmeti ve bu kadar psikolojimi düzelterek, nelere uğraşarak veya mücadele ederek neleri aştım ki şimdi tabii ki de bir olmayacak bir şey yüzünden bütün hayatımı mahvedemem ve enerjimi düşüremem modunda olabilirsiniz. Muhtemelen birçoğunuz da o modda. Yani burada birisi var, bir eril enerji. Bunu tabii ki dişil olarak dişiller algılasınlar veya eğer eriller beni dinliyorlarsa bunda onlar da kendileri biri için bunu yapabilirler koşulsuz olarak onu veriyor ve sizler de kesinlikle enerjinizi düşürmeyin. Her ne olursa olsun şimdi olmayacak bir şey için ben enerjimi düşüremem diye çalıştırıyor olabilirsiniz. Peki melek kartımız ne dedi bize bugün? Üçüncü göz çakrası verdi bize. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli dedi. Evet, üçüncü gözünüzün sağlam olduğunu ve belki de spiritüel alanınızın, ruhsal alanınızın sağlam olduğundan fark anlatıyor burada üçüncü gözünüzün. Evet, üçüncü göze belki de bir mesaj da olabilir. Biraz böyle çakralara çalışın isterseniz üçüncü göze. Arada bir belki blokaj koymuş olabilirsiniz oraya. Ama sizin öngörüler olarak görmek için güvenli diyor. Siz öngörülerinizi paylaşıyorsunuz. Gerçekten hani öngörüleriniz güzel olduğundan bahsediyor burada. Net olduğundan ve insanlara yardımcı olduğundan bahsediyor. Üçüncü gözün zaten kalp gözü açıklığı öyle bir şeydir biliyorsunuz ki. Evet, üçüncü göz çakrası dedi ve üçüncü göz çakrası ile beraber sizin gerçekten hissiyatınızın kuvvetli olduğundan bahsetti burada. Onu baştan çıkar dedi. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağın geri çekilmeler onun hayal gücünü de devreye sokar dedi. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğundan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma veya hayal işidir dedi. Burada onu baştan çıkar dedi. Eğer böyle varsa bir birliktelikleriniz, biri aklınızdan çıkmayan veya olmak istediğiniz, sizinle olmak istediğiniz, onunla yürümek istediğiniz veya ilerlemek istediğiniz birisi varsa onu baştan çıkarmanız gerekiyormuş. Ara ara geri çekilmeler, mesafeler koymanız lazımmış bununla beraber. Evet, ben merhaba. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Gayet de güzeldi bence. Dikkate almanızda fayda var diyeyim. Evet, bir eril dişil yapalım bakalım şimdi yine. Bugünün enerjileri neymiş eril ve dişillerde?
İnşallah güzel olmuştur arkadaşlar <clears throat> video. Şartlar ne kadarsa onu gerektirdiği şekilde çekmeye çalıştım. Yanlışlar veya yanlış yerler varsa <laughs> lütfen kusuruma bakmayın. Bu tatilde olduğum sürece nerelerde bulabilirsem oralarda çekeceğim videoları. <coughs> Mazur görün, affınıza sığınıyorum. Evet, bakalım bugünün Eril'in dişili ne diyor? Bugün Eril diyor ki bilmiyorum. Kendimi hazır hissettiğim hiçbir konuda, hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama dedi. Evet, bakın bugün eriller bunu savunuyor. Ben kendimi hazır hissetmiyorum. Bu konuyla ilgili hazır hissetmediğim durumlarda benden hiçbir şey alamazsın sen bu konuyla ilgili. Sakın beni zorlama, zorlamaya gitme, ısrarcı olma mesajı veriyor bugün eril. Peki dişil ne dedi? Yanıltma. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor. Sev beni dedi bugün dişil. Evet, şimdi burada aslında az önce son baktığımız pembe arabada çıkan, hani onu baştan çıkar dedi ya, arada bir böyle uçsuz bucaksız hazinedir zihin, işte geri geri çekilmeler yaparak onun zihnini meraklandır. Burada da eyleme geçirebilmek için diyor, seni kıskandırmak için ufak tefek oyunlar yapıyorum ben diyor dişil. Tabii onu delirtmek için aynı şeye gelmiş oldu aslında. Evet, gayet de güzeldi bence. Harika. Alın ve kabul edin. Bugünün mesajları da güzel. Evet, uzun zamandır yapmamıştım. Hadi bir evet hayır yapalım arkadaşlar. Uzun zamandır yapmamıştım. Hadi bugün yapalım bakalım. Tutun dileklerinizi. Herkes dileğini tutsun bakalım. Görebiliyorsunuz değil mi? Evet. Hemen tekrar koyuyorum. Seçin bakalım. <coughs> Pardon. Dileğinize odaklanıp seçin arkadaşlar. Aynı sarı demek istiyorum. Bakalım. Değiştirmeyeceğim. Evet. Onları şimdi böyle bakalım. Bakalım maviyi seçenler. Aha, mavi evet dedi arkadaşlar. Mavi seçenlerin dilekleri kabul olacak. Sarı. Sarı zaman dedi. Acele etmeyin dedi. Zamana bırakın. Her şey olacağına varacak dedi. Zamanı vakti geldiğinde tabii ki pembede de hayır çıktı arkadaşlar. Hayır olmayacakmış dilekleriniz veya şu an için koşullar uygun değil. Bu da ihtimaldir ama üzülmek yok, olur mu? Lütfen üzülmeyin. Elbet bir gün siz ısrarla isteyin. Israrla istedikten sonra hiçbir dileğin gerçekleşmeme gibi durumu söz konusu olmaz ki Rabbim o kadar çok bağışlayıcı ve vericidir ki siz ne kadar çok gönülden isterseniz sizin mutlaka hayatınızda onu tekamül ettirecektir. Bundan hiç şüphe duymayın. Kesinlikle duymayın ve çok isteyin arkadaşlar. Çünkü Rabbimin Durumu yani nasıl anlatayım, Rabbimin bolluğu çok fazladır. Çok fazla bol. Herkese yetecek yetecek kadar çok fazladır. Onun için ikramları çok fazladır. Sizler de çok isteyin. Bıkmayın, yorulmayın, usanmayın. Hep isteyin. Ama gönülden tabii ki gönül gözünüzle isteyin ve bakın ondan sonra da bırakın olmasını beklemeyin. Yani olmasını takip etmeyin. Dileklerinizi ve isteklerinizi takip etmeyin. E, isteyin, gönderin ve bırakın. Takibini yapmayın. Göreceksiniz bir gün o sizin hayatınıza mutlaka girecek. Evet, şimdi artık veda zamanı. Evet, bugünün mesajları buydu. İnşallah beğenmişsinizdir. Birileriniz için faydalı olmuştur. Birazcık böyle karanlık veya görüntüde durum bozuklukları varsa lütfen hepinizden çok çok özür diliyorum şimdiden. Ama tabii ki şartlar ve imkanlar neyi gerektiriyorsa o şekilde yapmam gerekecek bir müddet. Affınıza sığınıyorum her birinizin. Evet, herkese mutlu, huzurlu, mucizelerle dolu bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün pazar, zaten tatil günü biliyorsunuz ki. Evet, bir açılım da yapmak niyetindeyim aslında bugün için. Bakalım inşallah fırsatını bulabilirsem sizler için açılım da yapacağım. YouTube'a yine atacağım. Bekleyenler var çünkü biliyorum. Evet, aynı zamanda tatilime de devam edeceğim burada. Evet, bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.